Merhaba arkadaşlar, iki Challenger kanalına hoş geldiniz. Yeni ilk oyun videosuyla karşınızdayım. Yanımda Rüzgar var.
Evet arkadaşlar, benim adım Rüzgar.
Çalı
Evet. Sarı saçlı, sarı kafayım ben.
ee, iki Challenger kanalının
Benim de sarı kafa.
iki Challenger kanalının ikinci üyesi o da. Zaten iki üyeden oluşuyoruz.
Yani başka kimse giremez.
Yanlış yere girdim. Tamam, Bullet Rush oynayacağız. Bugün limon yeme cezalı. Sonra e, limonları daha sıkmadık.
Limonları daha sıkmadık ki.
Direkt yeriz yani. Tamam, sıkarız o zaman. Onu durdurup e, sonra yiyeceğiz. Sonra bu videoyu kesip şey yapacağız. Dışarıda Mentos yapacağız. Mentos'u kolaya koyacağız.
Aynen.
Zaten izlemişsinizdir muhtemelen. Hadi Rüzgar. Dur, istek atayım. Good night. İstek attım Rüzgar.
Bakayım. Hah, gelmiş. Görüyorlar mı arkadaşlar seni şu an?
Evet, şu an görüyorlar. Tamam.
Ya durun, ben ayrıldım squad'tan. Ha tamam, ready. Ready olmuyor. Yine bir atsana. Ha şimdi oldu.
Çok. Hı.
Ha, train station.
Tamam.
Madu Sance.
Biz maviyiz. Sağ tarafa Rüzgar.
Evet. Tamam.
Eski biz her gün oynuyoruz Rüzgar'la bu oyunu. Tavsiye ederiz. Aa.
Aynen, aşağıda indirme linklerini bulabilir.
Hayır, yok. İndirme linki koyulmuyor arkadaşlar. Bizde koyulmuyor. Aa, öldü Rüzgar.
Ay!
Çok pis sıkıyor. Rüzgar, arkacılık yapacağım.
Yap yap sen ya. Ay.
İzliyor musun beni?
Yemek istemiyorum limon ha. İzliyor.
Uuu.
Yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz arkadaşlar.
Ah, yemek istemiyorum.
Oh be. Oh be, şanslıymışız ya.
Çok korkunç. Dur, yine istek atayım.
Yine squad atsana.
Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu arada her gün oynuyoruz. Proyuz yani. Pro pro pro.
Yani bizi görürseniz Türk bir, Türk iki, direkt server'ı kapatın yani. Direkt öleceksiniz.
Şimdi bu maçta yenilirsek çok fena olur. Muhtemelen de yenileceğiz hadi. Ready'de. Tamam.
Aha direkt. Ha direkt dört oyuncu dedi ya.
Warehouse.
One.
Nasıl oluyor?
Go. No scope YouTube'cuyuz biz. No scope YouTube.
Bence o, o adam izliyorsa yani lütfen bir like atsın.
Tamam.
<laughs>
Oo, iki.
I like inemiyorum.
Kaç kişi öldürmüşüm? İkimiz de birer kişi. Çok iyi. Süper oynuyoruz Rüzgar.
Aynen.
Hadi.
Sarmak.
Bu arada e, neydi onun adı? Bean Boozled şeyi de yapacağız.
Evet, bu kanalda. Evet, Angry Bird kanalında aşağıda linkini bulabilirsiniz.
Bulabilirler.
Ne?
Bulabilirsiniz, tamam. Hadi hadi bulabilsinler hadi.
Neredesin? Bir ölme şey.
Adam respawn oldu. Öldüm.
Nerede?
Adam respawn oldu demin. Çüş.
Oldu mu?
Oldu. Şu anda ben seni izleyemiyorum Rüzgar. Oyundan çıktım yanlışlıkla. Kazanabilirsin.
Tamam tamam dur.
Rüzgar.
Hadi kazanayım seni.
Upgrade gelmiş. Olmaz, yapamam. Param yetmiyor.
Ya adam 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 yok ki. Tek umudumuz benim. Tek umudumuz benim.
Hadi.
Bir adam oldu.
Ay.
Eliz çok gergin şu an.
No. Kazan. Öleceğim.
Aa! Kazandı. Kazandı.
Oha. Tek başına kazandın. Hadi ready'de.
Üçte sıfır ya.
Tamam. O bizim bizimki. Kayıttayız, kayıttayız. Hadi.
Aa, bizim yer bu da.
Bara Bara Island. Ben direkt onların base'ine saldırıyorum.
Tamam zaten biliyorsun. Ya Arabistan'da şey yani.
Onların eve.
Arabistan en kolayı. Çünkü
Evet, zaten onların ben yerini buldum. Aha, arkasındayım Rüzgar adamların.
arkacılık yap, öldür. Neredesin?
Tamam, biri aşağı indi.
Hı. Aa, orada orada.
Peşindeyim.
Şurada.
Evet, sen oradan git, ben yandan gidiyorum. Noskop Pro.
Boom.
Hiç yemeyeceğiz bence. Boşuna sıkmaya gerek yok. Yemek yok falan ya.
Yemeyeceğiz.
Zan- Zannettim ki komşuya doğru sular akıyor baksana.
Hadi Rüzgar. Rüzgar hadi ready desene. Ben dedim.
Nasıl oluyor ama?
Tamam. Bak. Arabistan'da çok iyi izledim. Arabistan çıktı. Şimdi kaybedersek çok kötü olacak.
Hayır, Arap biliyor Arabistan.
İçeri koş. İçeri koş. İçeri koş.
Dere
Adamlar adamlar öbür geçitten gitti. Aynen. Adamlar buradaydı. Gördüm. Burada. Tamam.
Arap'ını Arap'ı öldürdü. Kendi ülkesini öldürdü. Oha ya, beşe sıfır.
Oo, çifte çifte öldürüş kötü yerden vurdu yazdı.
Kötü bir yerinden ya popodan ya.
Ben öldürmüşüm ikisini de. Ben ikisini de öldürmüşüm.
Hmm.
Süper. Süper gidiyoruz. on dakika olunca Mentos'a mı geçsek? on dakika on beş dakika falan oynayalım ya.
Tamam, benim on şarjım kaldı, seninkini takarım.
Tamam beş. beş olduğunda kapatalım Rüzgar. Senin şarj daha var. Zaten videoda çok uzun olmayacak. Geliyor musun peşimden?
Geliyorum.
Burada.
Aha orada.
Tabancalı.
Oha, bunlar yener bizi, kesin yener.
Tamam, birini öldürdüm.
Öldürdü. Teke teksin Enis.
Öldürdüm.
Dedim biz proyuz. Proyuz ya, biz hiç yemeyeceğiz bence.
<sighs> Bu arada arkadaşlar bu oyun sadece an ya neydi Apple plot platformlarında var, iOS'ta var. Şeyde yok.
Aynen.
Android'de ya da Microsoft'ta yok.
Bir ara varmış.
Bir ara vardı ama kaldırdılar.
Niye kaldırdılar?
Yasakladılar.
Sevmedim.
Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bu arada arkadaşlar şey oluyor. Adamın üstüne noktayı getirdiğiniz anda otomatik ateş ediyor. Biz vurmuyoruz yani.
Aynen, istediğiniz yere ateş. Aha.
Gel. Koş içeri. No scope.
Aha. Ödümü kopardı adam. Ya bir kere de yenilelim ya.
Neden limon mu yemek istiyor?
Evet.
İki, iki kere
Aha aha. Teke teksin. Teke tek.
teke tek kaldık.
Umarım yenerim.
Adamın kafasını vurdum. Buldum adamın kafayı.
Yenemezsek ölürüz. Ve limon yeriz. Tamam.
Aha benim cesedim.
Rüzgar'ın cesedini gördüm.
Dedi.
Fatih Aoki.
Cesedim benim tatlı cesedim.
Adam nerede?
Adam hacker.
Rüzgar sen de etrafa bak. Ses kasacağım.
Dur ben de dur bakıyorum şu an ben etrafa. Seni izliyorum.
Sen ses kas.
Tamam. Nasıl ses kayışı? Başka adam yok. Başka adamı öldürme sesi mi geliyor ya?
Yalnız inşallah telif yemeyiz, oyunun müziği var.
Niye? Niye yiyeceğiz ki?
E, müzik çünkü.
Tabletin sesini kıs.
Olmaz. O zaman eğlencesi kalmaz. Buldum.
Ah.
Buldum.
Aha burada, oradaydı. Orada şeyden geçti. Ne? Oha adam hacker.
Oha nerede?
Adam hacker.
Gördüm. Hacker'ı öldüreceğim.
Hacker falan değil o Ediz. Sadece iyi sakledi yapalım.
Bum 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 bum.
yediye sıfır. Ne biçim bir şeydi ya. Hiç ölmeyeceğim.
Yalnız adam taramalıyla shotgun etkisi vuruyordu.
Ya biz boşuna mı aldık? Tam gideceğim iade edeceğim bak. Hiç yapamazsak iade edeceğim gel.
Niye? Evde dursun. Lazım olur.
Beş tane limon neye lazım? Umarım bir tane yeriz yani.
Ee, başka challenge'larda
İşe yarar mı diyorsun?
işe yarar. Sakla.
Kola, kolalı mentozun içine limon dökelim.
Ben o limonları yerim. Ceza olur.
Bir tane
Kendime ceza koyacağım.
Arkadaşlar hepsini de yenersek yine bir tane yemek zorundayız.
One. Go. Evet. Yarı yarıya yeriz.
Yani çünkü yani ceza hiç tatmayacağız mı yani? Merak ediyorum.
Nerede bu adamlar?
Biz de elimizle seçtik o limonu.
Bekle, ses kas.
Aha orada. Orada.
Tamam. Buldum adamın. Nerede?
Ya şurada şurada. Ih. Ih. Tamam.
Süper.
sekize sıfır. Abi on olursa. <laughs>
on bir dakika olmuş. Bir maç daha yapıp bitirelim.
Ama bir tane yiyeceğiz bunu kazanırsak.
Hadi yenilelim. Yenilelim hadi.
Yenilme.
Tamam, yenilmeyeyim.
Hakkımızda yeniliriz de. Kesin yeneceğiz onu biliyorum.
Vallahi ben bu haritada kötüyüm, ben sana söyleyeyim.
Niye? Bu, bu en iyi oynadı harita arkadaş.
Kötüyüm. Hayır, o ikincisiydi.
Yalan söylüyor.
Bu Warehouse iki, ben Warehouse birde çok iyi oynuyorum.
Versailles. Ha orada.
Aa, sıkıştım, öldüm öldüm öldüm. Öldüm tamam Rüzgar, öldüm. Öldüm.
Ben de teke tek kaldım.
İki, iki kişi var. Aa, birini öldürmüşüm.
Yok.
Orada.
Ah ah.
Canını doldur.
Öleceğim, planlı lavuk gebertiyor beni. Planlı lavuk.
Love.
Şu planlı lavuk. Lavuk.
Prolarda inilebilir arkadaşlar, bunu unutmayın.
Buralarda yenilebiliriz. Tam pro değiliz. <laughs> Pro değiliz. Dur yeni yener.
Neredeler?
Pro yer.
Rüzgar bekle. Anam. Yanında.
Ya!
Sonra anda limon yiyeceğiz be.
Nasıl bir şey?
Tamam. Biz bu limonları kesip geliyoruz arkadaşlar.
Limon kes.
Evet arkadaşlar, şimdi Rüzgar yiyor limonunu.
Telif hakkı yiyeceğiz üstümde.
Hayır, hadi ye.
Dur.
G T A beş. Herkes oyununu çekiyor. Neden telif hakkı? Telif yiyelim.
Ha tamam.
Ye. Biz telif yiyelim, sen de limonunu ye.
Benden aklıma o espri geldi ya. Eee.
Tamam yeter.
<laughs>
Den den den. Hmm. Görünüyor muyum? Görünüyor muyum Rüzgar?
Ben bayağı. Ben dur.
Ha.
<laughs>
Ha. Daha çok mu yiyeceğim?
Tabii ki. Sen?
Çok güzel yalnız.
Ben kesiyorum arkadaşlar.
Hmm.
Oh. Oh, bak, bak. Yok lazım.
Nereye koyayım?
Evet arkadaşlar.
Evet. Ben yemeyeceğim daha fazla.
Ne?
Bu kadar yeter.
Ben daha çok ceza yiyeceğim.
Hmm. Hadi yeter ya. Tamam. Rüzgar da bunu yesin. Biz dışarı çıkıp Mentos'a geçelim.
Niye kaçayım?
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Mentos'u başka bir video yapacağım. Belki birleştiremem. Mentos'u başka bir video yapacağım. Ee, bu videoda bu kadardı.
Abone olmayı unutmayın.
Bu bekle. Bu videoda bu kadardı. Beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı, özel...
Beğenmediyseniz de beğenmemeyi.
Hayır, her türlü beğensinler. Niye beğenmesin?
Beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi, her türlü yorum atmayı, <laughs> yorum atmayı, paylaşmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın.
<laughs> Unutmayın.